Türk Oğuz begleri bodun neşidi bize tengri bas mazar asra yerdelik mezar Türk bunun dilini.
Hoş geldiniz. Bugün yine deadlift'e gideceğiz. Deadlift şu anda süper gidiyor. Bugün ya 245 ya da 250 atacağız. Squat'ta hafif sıçtık. O yüzden squat'larda video gelmiyor. Bench press'te yakında gelir herhalde. Bench press'te ağır bir single vardı diye hatırlıyorum. Gökberk abi bir tane video paylaşmış. Powerlifter'larda vardı başlığıyla bir video paylaşmış. Şundan yakınıyor kendisi. Spor salonunda uğradığı mobbingle alakalı. Kendisi hepimizin bildiği, çoğumuzun spor yapmaya gittiği o spor salonunda antrenman yapıyor ve video çekmesine karşı çıkılmış. Ve birçoğumuz da illaki şunu yaşamıştır. Spor salonlarında çoğunda deadlift yapmak yasak. Ben bu iki şey hakkında konuşacağım. İlk olarak video kısmı çok çelişkili çünkü kamuya açık bir alanda video çekmek nasıl yasak olabilir? Bu tam bir saçmalıktan ibaret. İkincisi, spor salonlarında herkes video çekiyor. İlk defa spora gelen de, yıllardır orada spor yapan, bodybuilder da, kalistenisçi de hepsi video çekiyor zaten. Ama neden bilmiyorum ama genelde powerlifterlar video çekince sıkıntı oluyor. Bu biraz da sizin hangi spor salonunda spor yaptığınızla alakalı bir şey. Yani siz bir şahsa ait bir spor salonunda spor yapıyorsanız o adamın dediğine kaldınız tamamen. McFit'te spor yapıyorsanız PT'nin, müdürün veya müdür yardımcısının o günkü psikolojisine bile kalmış olabilirsiniz. Yani o adamın keyfine göre bir şey bu neredeyse. Ya bu durumlarda yapabileceğiniz pek bir şey yok. Ya yetkililerle, yönetimle konuşup anlaşacaksınız ya da spor salonu değiştireceksiniz. Yani maalesef ki bu algıyı yıkmak çok zor. Çünkü bu gerçekten üyelerin rahatsız olup olmamasına kalmış bir şey değil. Yönetimin keyfine kalmış bir şey maalesef ki. Gidip şikayette bulunsanız, ne bileyim oraya buraya şikayet etseniz, video çekseniz, bir yerlerde paylaşsanız gene bir şey değişeceğini ben sanmıyorum. Çünkü en nihayetinde spor salonları ticari bir merkez. Tekelleşmiş artık bu hepimizin gittiği spor salonu tekelleşmiş durumda. O yüzden bu duruma yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Bu da şu anki durumun acı kısmı diyeyim. Deadlift konusunda ise deadlift konusu biraz daha saçma. Yani videoyu bundan 1-2 yıl önce falan şu anda spor yaptığım spor salonun içinde bir spor salonuna gittim. Adını söylemek istemiyorum. Farklı bir kulübüydü Ankara'da. O gün herhalde ben bir 7 tane falan uyarı yemişimdir. Paso. Bir tane PT bana taktı, köşeye geçti abi tam şu şekil. Sözde shift tutuyor tam şu şekil. Böyle durdu. Bana bakıyor böyle. Ben ne zaman dönüp o tarafa baksam göz göze geliyoruz. Bench press'e mat serdim, uyarı yedim. Matın üzerine halı kaydırmaz serdim, uyarı yedim. Video çektim, uyarı yedim. Deadlift yaptım, yere sert vurdum, uyarı yedim. Bir de en sonunda ben plakaları toplamıştım. Herhalde birisi oraya gelip bıraktı, artık detayını bilmiyorum. Bana ait olmayan plakaları toplamadığım için uyarı yedim. 5'miş. Çok pardon. 5'miş. Abi Deadlift genelde şu sebepten ötürü yasak oluyor spor salonlarında. Yere sert vuruyorsun diye. Abi ilk olarak spor salonları kütüphane değil. Yanlış bilmiyorsak eğer. Ve sen gidip de doğru bir şekilde, bilinçli bir şekilde deadlift yapan bir insanı uyarıyorsan ama gidip de diğer taraftan 30 set alttan, üstten, yandan, çaprazdan, cable'da göğüs çalışanları uyarmıyorsan, 10 kilo dumbbell'la hareket yaparken yani eşek gibi böğüren insanları uyarmıyorsan, yani rezil rüsva kokan insanları uyarmıyorsan, işte gidip de leg press'te 0.1 tekrar yapıp da tüm plakaları toplayan elemanı uyarmıyorsan, gidip de o deadlift yapan elemanı uyarıyorsan sende bir sıkıntı vardır baba. Bir kere deadlift'te nasıl ağırlığı yere yavaş bırakabilirsin? Ne bileyim gidip 100 kilo giriyorsan o zaman yaparsın. O zaten deadlift bile olmaz. Ama yani sen gidip de kendine göre ağır bir kilo girip de o deadlift'te nasıl yere yavaş bırakabilirsin? Yani bu soruyu bu deadlift'i spor salonlarında yasaklayan bireylere sormak istiyorum açıkçası. Bu tür durumlarla karşı karşıyaysanız çok bir çözüm yolunuz yok maalesef ki dostlar. Ve ben bu tür durumlarla karşı karşıya kalmadım çok şükür. Benim spor yaptığım spor salonunda yetkililerde, antrenörlerde, üyelerde gerçekten bir spor bilincine sahip ve hiçbir şekilde rahatsız olmuyorlar bu durumlardan. Yani bu acı duruma kesin ve net bir çözüm yolumuz yok maalesef ki. Gökberk abiye de buradan geçmiş olsun diyorum. Biz de bugün o yüzden sağlam bir deadlift yapmaya gideceğiz. Tabii bizde öyle kurallar yok işte kardeşim şöyle yapma böyle yapma yok. Biz gideceğiz. Esaslı bir şekilde deadlift'imizi yapacağız birazdan. Benim bu deadlift her seferinde cumartesiye denk geliyor. Yine geç kalmadan spor salonuna kayalım. Yakında, çok yakında bir de bench press videosu gelecek. Bu kez bench press'te farklı taktikler vermeye çalışacağım. Güzel bir video olacağını düşünüyorum ben. Biraz daha bu kez ileri seviyeler için bazı şeyler söyleyeceğim. Şimdi doğru antrenmana.
Oğlum.
Evet, idman biter. Eve geldim direkt Sheffield baba. Sheffield başladı bugün. Direkt Sheffield'a daldığım için video çekmeye biraz geç kaldım şimdi. Vallahi o açı mükemmel. Oğlum bu idman süperdi, yemin ederim. 250 deadlift attık. Güzeldi. Çok iyiydi. Üzerine söyleyeceğim çok bir şey yok. Bence süperdi yani 250 deadlift. Hızlı geldi. Bakalım birkaç hafta içinde yüksek ihtimalle PR deneyeceğiz. İyi ağırlıklar kaldırırsak süper olur. Çok sayı vermek istemiyorum. Sonra elimizde patlıyor. Bench press yani günün favorisi. Bench press'te kendimi bir süredir kötü hissediyordum. Normalde 135'e 3 atmam gerekiyordu ama kendimi bayağı iyi hissettim. O yüzden dedim baba yapıştır 140'ı. 140'a 3 attık. Bence çok iyiydi. Şöyle bir bakıyorum, 4 tekrar garanti var. 4 tekrar garanti var ama 5'te bir tık şüpheliyim. 5 gelmez ya. 5 gelmez diyelim. Yakında yüksek ihtimalle bench press'e de PR alacağız ama bench press'e deadlift'ten biraz daha var gibi. Gerçi aynı zamanda da olabilir. Orasının detayını pek bilemiyorum maalesef. Deadlift zaten iyiydi. Bench press toparladı. Squat'ta bir kendimi şu anda çok iyi hissetmiyorum. Yani şu anda aslında ağır bir kilo da girmedik ama yine de kendimi pek iyi hissetmiyorum yani. Umarım squat'ta bench press'e deadlift kadar iyi gider. Bu yıl için hedeflerim neydi? Bir story atmıştım. 255 squat, 175 bench, 290 deadlift hedeflemiştim. Tekrar bir gözden geçiriyorum da ya belki bench press'e 175'ten fazla yapabilirim. Ya gerçi full tamamen fuzuli yani. Öyle yazdık ama 255, 175, 290. Deadlift bana realist geliyor. 290. 300 bu sene içinde bilmiyorum, zor gibi duruyor. Ya bench press'e de belki bir düz hesap 180 yapabiliriz diyeceğim de yani dediğim gibi tamamen fuzuli yani. Bu sene içinde yapıp göreceğiz ama güzel ağırlıklar kaldıracağımıza eminim. Video bu kadardı. Abone olursanız, like atarsanız, yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşmek üzere.